Beşiktaş'ta yeni sezon kadro yapılanması çalışmaları sürüyor. Sportif Direktör Ceyhun Kazancı ile Teknik Direktör Valerien Ismael, sportif ve mali anlamda hedeflenen ekibi oluşturmak için yoğun çaba harcıyor. otuz dokuz yaşındaki Atiba'nın durumunu yabancı oyuncu statüsü belirleyecek. T F F daha önce iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda yedi artı dört sistemine geçileceğini duyurmuştu. T F F'nin sekiz üç ile devam kararı alması halinde Atiba ile bir yıllık yeni sözleşme yapılacak. Aksi halde Kanadalı oyuncuyla yollar ayrılacak. Bir yıl daha sözleşmesi bulunan Alex Teixeira'ya ayrılmak istemesi halinde gerekli kolaylık sağlanacak. Güven ise maddi pürüzler giderilirse yeni kontrata imza atacak. Siyah beyazlıların daha önce yaptığı yıllık bir nokta yedi milyon euroluk teklifi kabul etmeyen Larin'in ise düşünmek için süre istediği öğrenildi. Sözleşmesi biten Kanadalı futbolcuya sunulan yeni önerinin bir nokta beş milyon euro garanti ücret ve iki yüz bin euro bonus şeklinde olduğu belirtildi. Kariyerine Beşiktaş'ta devam etmeye sıcak bakan Larin'in geri adım atarak takımda kalabileceği kaydedildi. Kadro dışı olan Ljajic, Lens, N'Sakala ve Douglas'ın yanı sıra sözleşmeleri biten Batshuayi, Pjanic, Gökhan Töre, Oğuzhan ve Mehmet Topal'la yollarını ayıracak olan Kartal'da Vida, Larin, Atiba, Alex Teixeira ve Güven'in durumları henüz netlik kazanmadı. Sözleşmesi biten Vida'nın Körfez ülkelerinden yıllık net üç dört milyon euro düzeyinde teklifler aldığı aktarıldı. Beşiktaş'ın yaptığı teklifin bu rakamların çok gerisinde olduğu ve Hırvat stoperin büyük olasılıkla takımdan ayrılacağı belirlendi.